Ölüm. Bazı insanların korkuyla, bazı insanların bilinçle, bazı insanlarınsa hiç umursamadığı dünyanın herkes için eşit bir yer olması gerektiğini gösteren o kelime. Dur dur <laughs> öyle bir şey anlatmayacağım tabii ki. Burada ölüm budur, şudur, şu dinde böyledir, şöyledir falan demeyeceğim. Burada ölüme dört koldan bakacağız. Dizilerde ölüm, filmlerde ölüm, çizgi romanlarda ölüm ve oyunlarda ölüm. Nedir bu videonun mantığı? Ölüm basitçe bir son diyebiliriz. Fakat kurgusal evrenlerde ölüm genel olarak bir son olmuyor. Onun için dört kolda da farklı işlenen ölüm konseptini ele alıp sizlere birkaç dakikadan olabildiğince anlatacağım. Arkanıza yaslanın. Önce intro, sonra video. Şimdi burası çok geniş bir konsept. Binlerce dizi var, binlerce ülkenin binlerce dizisi var. Ama burada alaycı bir tonda yaklaşırsak Hint dizilerinde ölüm yok diyebiliriz. Karakter ölür, üç dört bölüm sonra absürt bir slow motion ve müzikle geri gelir. Nasıl oldu, nasıl bitti, senaristin genelde böyle bir derdi yoktur. Nasıl bu kadar kolay genelleme yapıyorsun dersen ben alt kademe dizilerine baktım. Kimse kusura bakmasın ama Bollywood'u bile sevmiyorken Hint dizisinin kalitelisini ormanda iğne mantığıyla bulmam çok zor. Şimdi genel artık tüm dünyanın izlediği, bizim yabancı dediğimiz dünya genelindeki dizi ölümlerine bakalım. Çok sevdiğim futurist temalı dizilerde ölüme pek yer yok. Çünkü teknolojinin yüksek seviyelerde olması ve beden değişimi gibi şeylerden kaynaklı ölüm çok ciddi bir konsept değil. Ölümün en ciddi işlendiği yer dönem dizileri, yani geçmiş temalı diziler. Buradaki teknolojinin yetersizliği ve daha ciddi anlatım ölümü nitekim mantıklı kılıyor. Kahraman temalı dizilerde ölüm pek çok kez aldatılıyor. Özellikle dizinin temeli çizgi romansa ki çizgi romanlara iki başlık sonra değineceğim. Tıpkı çizgi romanlardaki gibi ölüm ticari bir durum. A öldü, A ölmedi, A öldü, A ölmemiş gibi dikkat çekmeye çalışan bölüm konseptleri. The Boys gibi, Invincible gibi kendisini daha ciddiye alan kahraman temalı dizilerde ölüm daha gerçekçi bir temada işleniyor. Polisiye ve bilim kurgu dizileri de tıpkı çizgi roman dizileri gibi genel olarak ölümü bir izleme aracı olarak kullanıyor. Polisiyeler işin içine gizem katmak amaçlı bunu yaparken bilim kurgularda konu sürekliliği adına bunu bol bol yapıyor. Haliyle artık bu temada dizilerde biri ölünce meh ölmemiştir o ya diyoruz. Tabi bu da yine bir genelleme. Olay diziye göre değişir. Bunu video boyunca unutmayalım. Şimdi burada bir belirtme daha yapmak gerekiyor. Dizinin sürekliliği ve sezon sayısı da ölüm için çok önemli bir etken. Örneğin tek sezon olarak planlanmış bir dizide ölüm tıpkı gerçekteki gibidir. Başroller dahi ölebilirler. Çünkü bir sonraki sezonun kaygısı yoktur. Yapabileceklerinin en iyisini yapmak isterler. Fakat dizi sezonu örneğin on sezonluk bir dizi ve sezonluk on beş yirmi bölümden oluşuyorsa <laughs> vay halimize. Oyuncu kontrat sorunları yoksa karakter vurulsa da işkence görse de yüzüncü kattan aşağıya atlasa bile bir şekilde geri dönebilir.
Bu da bizler için bir yerden sonra sıkıcı geleceğinden hem diziden soğutabilir hem de genelde diziye karşı bir güven kaybı yaşatabilir. Son olarak Türk dizilerimize bakarsak. Bizde sezonluk dizi sayısı, yani bir sezonluk planlanan dizi sayısı beş veya en fazla ondur. Onun dışında hep uzun vadeli, uzun süreli, bol reklamlı dizi olarak düşünülür. Genel olarak bizde izleyici, sanat kaygısı olmaz, bizde reklam, entrika ve para, bu kadar. Neyse, dizilerimize giydirmeden. Türk dizileri ölümü en kötü işleyen ülkelerden bir tanesi. Hindistan dizilerinden tek farkı daha kaliteli slow motion, daha kaliteli müzik. Onun dışında genelde bir karakter öldüyse ve onun ölümü tam olarak tescillenmediyse o karakterin dönme olasılığı yüzde doksan. Dizi türü entrika, aşksa yüzde doksan beş, aksiyonsa seksen beş ila doksan beş arası değişir. Zaten polisiyemiz yine bir elin parmağını geçmez, oraya girmeye pek gerek yok. Çukurdu, Kurtlar Vadisi'ydi falan filan, bunlara bakın, karakterler kaç kez vurulmuş, kaç kez ölü gösterilmiş, kaç kez aha ölmemiş konseptiyle geri dönmüşler. Yani dizi ismi vermeden devam edeyim, yoksa işin içine sinir giriyor ki aralarında sevdiklerim de var. Neyse, özetle Türk dizilerinde ölüm sadece oyuncu kontratı ve oyuncunun gerçekte ölmesi kadar ciddi. Onun dışında pek de mühim değil. Yani diziler en karmaşık bölümde aslında. Çünkü çok türevi var, çok farklı bakış açıları var. Hemfikir olabileceğimiz tek konu ölüm dizilerde yüzde seksen kadar geri dönüş gösterirken yüzde yirmi ciddiye alınıyor. Aa ölmüş harbiden cümlesini çok nadir kurduruyorlar. Belki de benim için artık bu yüzden animasyon dizileri genel dizilerden daha keyifli. Neyse, devam. Filmlerde ölüm. Dizilerde olduğu gibi ülke ülke ayırmaya gerek duymuyorum. Çünkü filmlerde ölüm daha ciddi ve daha gerçekçi bir temada işleniyor. Şimdi tabii ki yine aynı şeyi söyleyeceğim. Oyuncu kontratı ne derse o. Bu mantık burada da çok fazla var. Çok tutmuş bir karakterin bilmem kaçıncı filmini yapıyorlarsa o karakter yine bilmem kaçıncı kattan düşse de el arabasıyla götürürken intikamımı alacağım der. Örnek vermeyeceğim demiştim ama John Wick üç neydi böyle? Adam katlarca aşağı düştü, dördüncü filme kapı açacağız diye o haldeki adam konuştu. Neyse. Bazen devam filminde bir karakteri göremeyiz ve anlatımda bize öldüğünden bahsedilir. Genelde bunun nedeni de oyuncunun devam filmi için parada veya başka bir konuda anlaşamamasından kaynaklıdır. Mesela yirmi altı filmlik Marvel sinematik evreninde ölüme bakarsak olay tamamen kontrat odaklı. Robert Downey Junior'ın kontratının bitmesi, artık bu işi devam ettirmek istememesi üzerine Iron Man karakteri ölüyor. Şimdi burada karşı çıkan fanlar olacaktır. Canım dostlarım, Robert, Disney ve Marvel için altın yumurtlayan kaz. Koy afişe, artık en az altı yüz elli milyon dolar getirisi var. En azdan bahsediyorum. Sizce artık para odaklı olan bu şirketler öldürürler mi? Devam edecek olursak çok sayıda devam filmi tıpkı dizi sezonları gibi ölümün ciddiyetini azaltıyor.
Bazen karakter A ölmemiş mantığında geri gelirken bazense o karakter için geçmiş filmi yapılıyor. Burada hakkımızı yemememiz lazım. Türk filmlerinde ölüm gayet güzel işleniyor. Özellikle hikayede yeri olan ölümlerin duygusal tadı bambaşka. Yani film başlığını kapatmadan önce son cümlelerimi kurarsam diyebileceğim en net şey, film bu konsepti en iyi kullanan kurgusal evrenlerden bir tanesi. Ciddiyeti yüzde seksen, geri dönüşler ise yüzde yirmi diyebiliriz. Sıradaki çizgi romanlarda ölüm. Burada çok bilinmeyen Vertigo, Dark Horse, Image Comics'ten çok Marvel ve D C'den örnekler vereceğim. Çizgi romanlarda ölüm neredeyse yok denilecek bir olay zaten. Evet, karakter ölür ama bu tamamen satış odaklıdır. Örneğin Superman çizgi romanları satış olarak yerdeyken D C bir Superman'in ölümü çizgi romanı yaptı. Türkiye dahi tüm dünyada haber oldu. Çizgi roman rekor satışlar yaptı. Hem D C'nin hem de Superman'in hayatı kurtuldu. Birkaç olaydan sonra Superman geri döndü. Geri döndüğü çizgi roman da satış rekorları kırdı. İşte tam olarak çizgi romanlarda ölümün özeti bu. Karakter ölür, bir şekilde geri döner. Hem öldüğü çizgi roman satış rekoru kırar hem de döndüğü. Batman ölür, bir şekilde geri döner. Joker ölür, bir şekilde geri döner. Peter Parker yani Spider-Man ölür, bir şekilde geri döner. Thor ölür, o ölür, bu ölür, bir şekilde geri dönerler. Yani çizgi romanlardaki en ciddi ölüm, ki aslında bir kayboluş da diyebiliriz, Barry'nin ölümüydü. Yani Flash'ın krizde yok oluşu. Bu olay sonrası Barry yaklaşık on on beş yıl çizgi romanlarda gözükmedi. Arada birkaç göndermeyle beraber ufak panellerde yer aldı ama temelde gözükmedi. Onun yokluğunda Wally West Flash görevini devraldı. Ha bu arada Barry'nin geri dönmemesinin en büyük nedenlerinden biri de Wally'nin çok sevilmesiydi. Okuyucular Wally'ye hayranlık duyduğundan Barry onlarca yıl ölü kaldı. Genelde bir karakter bir şekilde ölümden dönmüyorsa en kötü ihtimal paralel evrenler kullanılıyor. O karakterin farklı versiyonu ana evrene uyumlaştırılıyor. Haliyle ölümünde yine bir ciddiyeti kalmıyor. Zaten D C'de bir de Lazarus çukuru olayı var. Joker'den tutun Robin'e kadar bu çukura girip iyileşen bir sürü karakter var. Bu çukur ölümden ve ağır yaralanmalardan karakteri hayata döndürüyor ama kişinin aklıyla oynayıp onu delirtiyor. Kısaca olayı bu. Yani çizgi romanlarda ölümün ciddiyeti yüzde iki, geri dönüş oranı ise yüzde doksan sekiz diyebiliriz. Keşke daha farklı olsaydı ama okuyucu ölüm konseptini sevdiği gibi geri dönüş konseptini de seviyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Son olarak oyunlarda ölüm. Bu dört başlıkta beni en çok etkileyen şey oyunlardaki ölümler. Çünkü zorlu bir hikayede yol boyunca yanımda yer alan karakterin bir anda ölmesi, benim kontrolümde olan karakterin çaresizce izlemesi bana film, dizi ve çizgi romana göre daha büyük bir acı veriyor. Tabii ki oyunlarda da birçok tür ve türev var ama genel olarak kendisini ciddiye alan oyunlarda hikayede ölüm varsa bu epey ciddidir. Yani geri dönüşü pek görülmez. Oyunlarda bazen ölüm o kadar acıdır ki oyun boyunca peşinde olduğunuz kötü karakter bile öldüğünde "Aha böyle olmamalıydı" diyebilirsiniz.
Böyle anlatıyorum ama bazı oyunlarda ölüm komik derecede ciddiyet dışıdır. Açık dünyadaki en net ölüm kararını şu ana kadar genelde R P G'lerde gördüm. Bazen yaptığımız bir seçim tüm ırkı yok edebilir. O dünyada hiç var olmamış veya yok olmuş olabilirler. Tabi burada şunu belirtmek gerek. Oyunlar diğer üç başlığa göre daha az ölüme yer verir. Çünkü devamlılık ihtimali yüksektir. Dizi, film gibi kontrat problemleri yoktur. Bir sonraki yapımda karakter oyunda her türlü yer alabilir. Genelde oyunlarda ölüm gördüğümüzde bu cesaretle alınmış bir karardır. Bu yüzden çok daha fazla etkileyebilir. Tabi yine her başlıkta olduğu gibi oyunun finali ise ve devamı çıkmayacaksa ölüm gırla olabilir. Herkesin ölme ihtimali oldukça yüksektir. Film, dizi, çizgi roman başlığı arasında ölümü en çok ciddiye alan oyunlardır. Tabii ki genel oynanışta demiyorum. Hikaye odaklı oyunlarda ve hikayenin kendisinde. Oyunlarda ölümün ciddiyet oranı yüzde doksan, geri dönüş oranı ise yüzde on. Gerçekten benim için mükemmel. Oyunlarım canım oyunlarım. Bazen ağlatıyor, bazen güldürüyorlar ama onları çok seviyorum. Çok değişik ama bir o kadar sevdiğim videonun sonuna geldik. Bana olan tüm destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Don't let it harden in this cold weather. We can be better friends, and for the enemies is not our end. You will see, we will be.